Allah vah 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 vah.
İşte birkaç gün önce gelen bir tufan <laughs> sonucu çiftçilerin, köylülerin ürünleri maalesef böyle helak olmuş. Bunu dolu vurmuş. İşte bu
Vah vah milli artilerim gitti vah vah.
da bir çiftçi. İsmin ne senin?
Mehmet.
Mehmet, ne zaman fırtına geldi?
İkinci gecedir.
İkinci gece.
Evet.
Nasıl oldu biraz anlatır mısın?
Hiç sorma. Fırtına desen, yağmura desen, kara desen.
Hiçbir şeye benzemiyor muydu?
Karışık hepsi. Hangisine desem?
Rüzgar da var mıydı?
Rüzgarı vardı.
E peki sen o esnada ne yapıyordun? Bu ürünlerin böyle bu hale gelirken sen ne yapıyordun?
Kova elime almıştım. Çadırın üzerine su atardım, kar atardım.
Kovayla.
Evet.
Kovayla ne yapıyordun? Tarlanın içinde gezerek doluyu durdurmaya mı çalışıyordun?
Yok.
Ya?
Allah'a dua ediyordum. Diyelim daha, biraz daha yağdır.
Allah'a dua ediyorum da kovayı niye eline almıştın onu soruyorum.
Çadırın üzerindeki karı, suyu atardım. Öbür tütüne bir şey olmaz, zararım olmasın. Bu buna olmuştu da.
Peki bunun için ne yapmaya çalışıyordun?
Bunun için bu gitti artık.
He.
Daha bundan bir şey hayır gelmez bana.
Hiç ağlamak istiyor muydun yani bir yıl sonuçta senin geçimini sağlayabilecek ürünlerin gidiyordu.
Zor tuturdum kendimi acaba.
Allah'a dua ediyorum diyordun. Dua ederken ne diyordun?
Evet.
Ya Rabbim benim ürünümü ne? <laughs>
<laughs> Tamam.